Arkadaşlar, MediaMarkt mağazasından herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle geçtiğimiz ay tanıtılan, 23 Mart tarihinde tanıtılan ve önümüzdeki ayda Mayıs ayında arkadaşlar Avrupa lansmanı yapılacak olan Huawei P60 serisinden bahsedeceğim. Telefonlar tanıtıldı. 3 tane farklı telefon tanıtıldı. Bununla beraber aslında biz dördüncü bir telefonu bekliyorduk ama dördüncü telefon gelmedi. Belki Avrupa lansmanında lanse edilir. Bununla ilgili bilgiler var. Biraz bunlardan da bahsedeceğim. Peki Huawei P60 serisi bize ne sunuyor? Hadi gelin buna yakından bakalım. Huawei geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda 3 tane farklı P serisi telefon tanıttı ama geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Huawei P50 Pocket'la karşımıza çıkmıştı. Katlanabilir flip tarzında arkadaşlar bir yapısıyla beraber oldukça da başarılı bir kullanım deneyimi bizlere sunuyordu. Bu sene biz yine Huawei P60 Pocket'ı beklemiştik ama Mart ayında yapılan lansmanda arkadaşlar bu telefon tanıtılmadı. Muhtemelen yani gelen bilgilere göre Huawei'in 9 Mayıs tarihinde yapacağı, Avrupa'da yapacağı lansman ki o lansmana katılacağız. O lansmanda arkadaşlar Huawei P60 Pocket'ı muhtemelen görebileceğiz. Çünkü katlanabilir telefon pazarı gerçekten de her geçen gün daha da fazla ilgi görüyor, daha da fazla kullanıcıya ulaşıyor. Huawei'de zaten katlanabilir telefon pazarındaki en iddialı markalardan bir tanesi. Yine P60 serisiyle beraber Huawei Mate X3'ü de arkadaşlar tanıtmıştı ama o başka bir videonun konusu olsun. P60 serisi, P60 Pro ve P60 Art isminde bir telefonla karşımıza çıktı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani bunu soranlar mutlaka var. P60 Art Avrupa'ya gelecek mi ya da Türkiye pazarına gelecek mi diye soru soruyorsunuz. Çin'den aldığım kaynaklardan öğrendiğim bilgilere göre arkadaşlar Huawei P60 Art'ın Avrupa pazarına satışa sunulması açıkçası çok fazla öngörülmüyor ama bu Huawei ne yapacağı da belli olmaz. Huawei'nin ne yapacağı belli olmaz derken şu anda masada Huawei Mate 50 Pro var. Yani bence akıllı telefon pazarında kamera odaklı kamerasıyla öne çıkan en önemli telefonlardan bir tanesi. Şu anda MediaMarkt mağazalarında 29.999 TL gibi gerçekten de çok iddialı bir rakama gelmiş. Eğer siz de çok iyi kameraya sahip bir telefon almak istiyorsanız mutlaka MediaMarkt mağazalarına gelip arkadaşlar Huawei Mate 50 Pro'yu kendiniz de test edebilirsiniz. Gerçekten de şaşıracağınızdan eminim. Şimdi 3 telefonun bence ortak özelliklerinden başlayalım. 3 telefonda da LTPO bir ekran var, AMOLED ekran var ve baktığınız zaman gerçekten çok iddialı ekranlar bunlar. Artık zaten bir amiral gemisi telefonun ekranının iddialı olmasını beklersiniz. Bu telefonda da çok iddialı bir ekran var. İşte 120 Hz ekran tarama hızları, 1 milyar renk destekleri, 2700'e 1220 pikselden başlayan çözünürlükler, yani baktığınız zaman 2K hatta 3K diyebileceğim çözünürlüklere ulaşan arkadaşlar çözünürlüklerle beraber geliyor bu telefonlar ve Çok ama çok iddialı. Zaten dediğim gibi bir amiral gemisi telefonundan da ekran tarafında en iyi sunmasını beklerdik. Huawei P60 serisi hem 60 hem 60 Pro hem de 60 Art arkadaşlar. İşte bu istekleri tamamen karşılıyor. Bununla beraber telefonlarda kullanılan işlemci acaba Snapdragon 8 Gen 2 mi gelecek falan filan denmişti. Arkadaşlar öyle olmadı. Snapdragon 8 Plus Gen 1 ile arkadaşlar bu telefonların satışa sunulduğunu görüyoruz. Ya bu noktada bak bir tık eleştiri yapılabilir. Yani işte Snapdragon 8 Gen 2 kullanılsaydı diye. Fakat biliyorsunuz arkadaşlar Amerika'nın Huawei'ye bir yaptırım var. Huawei yaptırımlar olduğundan dolayı Huawei telefonlarını biliyorsunuz şu anda 5G desteğini de sunamıyor. Bazı özel aparatlarla beraber sunuyor ama işlemci tarafına gerçekten de sorun yaşıyor Amerika ile. Bundan dolayı da belki bir tık geriden de gelse ki baktığınız zaman Snapdragon 8 Plus Gen 1 bugün Snapdragon 8 Gen 2'nin yaptığı her şeyi çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Bu konuda en ufak bir problem ya oyun tarafında falan aklınızda asla bir problem olmasın. Ama dediğim gibi çip tarafında böyle Amerika yaptırımları uygulandığından dolayı bir tık belki geriden gelmek durumunda kalıyor ama bu bir dezavantaj mı diye soruyorsunuz. Bence bir dezavantaj değil çünkü bu göreceksiniz muhtemelen fiyat avantajı olarak Huawei'ye geri gelecek. Ki madem Amerika yaptırımlarından bahsettik, konumuz da madem Huawei, şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Şimdi eğer Huawei'ye Amerika yaptırım uygulamamış olsaydı bence şu an dünyada 5G kullanılmayan bir ülke kalmazdı. Bununla beraber 6G ile ilgili çok ciddi yol alınırdı diye tahmin ediyorum ve 6G'ye geçişimiz muhtemelen dünya için 4-5 yıl önceden olabilirdi ama Huawei uygulanan yaptırımlardan sonra işte sadece Huawei değil arkadaşlar, hepimiz bu yaptırımlara maruz kalıyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Kamera tarafında da ortak özellikler şu: ana kameralar 3 telefonun arkadaşlar aynı 48 megapiksel f1.4 ile f4 arasında tam 4 farklı stopa sahip arkadaşlar. Özel bir diyafram açıklığıyla beraber geliyor. Bu da sizin yani özellikle portre fotoğrafı falan çekiyorsanız ki ben Mate 50 Pro incelemesinde bunu çok net bir şekilde göstermiştim. Muhteşem bir işe imza atılmasını sağlıyor. Gerçek anlamda arkadaşlar portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani sadece yazılımla değil de bunun diyaframla desteklenmesi sağlanıyor. Bu noktada kesinlikle ama kesinlikle sektörde olmayan bir performans bizlere sunuluyor. P60'ın düz versiyonunda 13 megapiksel arkadaşlar bir geniş açı sensör var ve baktığınız zaman da yine 12 megapiksellik bir telefoto lens görüyoruz ki bu periskop telefoto lens adıyla geçiyor ve baktığınızda 125 mm'de odak uzaklığına sahip. Yani şöyle söyleyebilirim açıkçası, yani diğer telefonlara göre periskop tarafında daha iyi bir işe imza sunar mı diye düşünüyorsanız bence sunar. Çünkü diğer telefonlar hem P60 Pro hem de P60 Art serisine baktığınız zaman periskop lens tarafında ya da telefoto lens tarafında 90 mm görüyoruz ama P60'ın kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar zoom tarafında 125 mm odak uzaklığına sahip olmasından dolayı daha iyi bir zoom performansına sahip olduğunu söylersek yanlış bir ifadede bulunmamış oluruz. Her üç telefonun da ortak özelliklerinden bahsediyorsak bence selfie kameralardan da bahsetmek lazım. Her üç telefonda arkadaşlar 13 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip bir kamera var. Bu kameranın nasıl bir performansa sahip olduğunu zaten 9 Mayıs tarihinde yapacağımız testlerde ortaya koyacağız. Pil tarafında ise şöyle bir şey var. P60 serisinde 4815 mAh bir pil var ve bununla beraber P60 Pro'da da aynı pili görüyoruz ama şarj olma potansiyelleri tarafında fark ediyor. P60'ın düz versiyonunda 66 Watt hızlı şarj desteği varken P60 Pro ve P60 Art serisinde ise 88 Watt'lık hızlı şarj desteğini görebiliyoruz.
Açıkçası bu noktada P60 Art'ın pilinin de bir tık arttığını görüyoruz ve 5100 mAh pille geliyor. Özellikle hızlı şarj olma tarafında pil performansı ve telefonların ne performans sunacağını çok fazla merak ediyoruz. Önümüzdeki günlerde yapacağımız arkadaşlar testlerle de tüm detayları ortaya koyacağız. Arkadaşlar şimdi birçok insan diyecek ki abi bu telefonlara hangisi Türkiye'ye gelecek ve fiyatı ne olacak diye soran birçok insan olacağından eminim. Şimdi şunu söyleyebilirim, yani geçtiğimiz yıl hatırlayacaksınız Huawei P serisinde sadece 60 Pro'yu getirmişti. Pocket da geldi ama işte eğer baktığınız zaman arkadaşlar telefonlara sadece Pro serisinin geldiğini gördük. Bence bu yılda yine P60'ın düz versiyonu Türkiye'ye gelmeyecek ya da Art serisi gelmeyecek. Zaten Avrupa'da satışa sunulması çok ciddi anlamda muamma. Ama arkadaşlar burada ben P60 Pro serisinin Türkiye'de satışa sunulacağını düşünüyorum. Hatta şu masada muhtemelen arkadaşlar o telefonu görebileceğiz. Ve fiyatlandırma konusunda da yani şöyle söylemek lazım. Şimdi az önce gösterdim, Mate 50 Pro'daki fiyatı gördüğünüz zaman ya 30.000 TL'ye çekilmiş bir fiyattan bahsediyoruz. Muhtemelen arkadaşlar bunun bir tık üzerinde P60 Pro serisini bu telefonu görebileceğiz. Ama fiyatlandırma konusunda nasıl bir fiyatlandırma olacak diye merak ediyorsanız bu noktada fiyat söylemem mümkün değil ama şu yorumu yapmam, şu öngörüyü yapmam bence çok doğru olacaktır. Bunu hep beraber zaten yaşayıp göreceğiz. Huawei P60 Pro kesinlikle ama kesinlikle Samsung Galaxy S23 Ultra'dan daha uygun fiyatta satışa sunulacaktır diye umut ediyorum. İşte az önce söylediğim Snapdragon 8 Plus Gen 1 kullanıyorsun ama bu noktada fiyat anlamında bir avantaja sahip olabilir misin? Evet, fiyat anlamında da bir avantaja sahip olabilirsin ve Huawei de bence bu avantajı şurada masada arkadaşlar bizlere sunacak. Telefon 9 Mayıs tarihinde dediğim gibi Avrupa'da lansmanı yapılacak ve biz de bu lansmanda olacağız. Lansmanda yerinden takip edeceğiz. Önümüzdeki günlerde de telefon incelemesi sizlerle paylaşırız. Yeni videoda görüşeceğiz. Zorlamasın herkese, hoşçakalın. Bay bay.